Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz doktor yazar Hülya Alkuş. Hoş geldiniz.
Merhabalar Nesrin Hanım, hoş buldum.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii ki öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Ve böyle otantik güzel bir ofisi görmekten dolayı da mutluyum.
Rica ederiz.
Ben Doktor Hülya Alkuş, 4 yıldır hekim olarak çalışmaktayım. Şu anda aktif olarak aile hekimi olarak çalışıyorum. Öncesinde birçok bölümlerde yer aldım. Acil serviste pratisyen hekim olarak ilk göreve başladım. Sonrasında 112'de doktorluk yaptım. Daha sonrasında 112'de yönetici olarak çalıştım. İl Ambulans Servisi başhekim olarak çalışıyordum. Şimdi aile hekimliğindeyim. Aynı zamanda kitap yazıyorum. Basılmış 2 tane kitabım var. Kitaplarım şiir adı altında. Şair, kendimi çok şair olarak direkt henüz adlandıramıyorum ama şiirlerim var.
Estağfurullah.
Bu şekilde.
Çok tebrikler. Daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben sizin nezdinizde bütün sağlık çalışanlara, bütün hekimlere minnetlerimizi sunuyorum. Özellikle pandemi ve deprem sürecinde gösterdikleri hizmetler, fedakarlıklar nedeniyle sağ olun, var olun.
Kesinlikle. Çok, çok teşekkür ederiz. Çok haklısınız.
Rica ederiz efendim. Şimdi tıp eğitimi aldınız, doktorsunuz ama kitap yazıyorsunuz, şiir yazıyorsunuz. Bu şairlik, yazarlık serüveni nasıl başladı? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Bazen çok bocaladım. Hani böyle arada kaldığım şeyler, duygu durumları yaşadığım oldu açıkçası. Ya da dönem dönem mesela bir süre uzak kaldığım şiirden, daha çok böyle derslere yöneldiğim süreçler de oldu. Ama genel olarak baktığımda hep ikisi aynı anda ilerledi. Çünkü şiir, kitap yazmak bu kısım biraz ruhumu açıkçası besliyor. Yani beni daha motive ediyor. Hatta tıp serüvenimden önce başladı yani. O yüzden hep şey düşünüyorum, ilk şair olarak yola başladım aslında, hani şiir yazmaya.
Hı hı. İlgi öncesinde başladı.
Evet, evet. Sonrasında tabii ki hani lisedeyken doktor olmak istediğime, hani tıp fakültesi istediğime karar verip o şekilde yolu ilerlettim.
Hı hı.
İlk şiirimi yani ortaokul dönemindeyken yazmıştım açıkçası. Tabii onlar kitaplarımda yok. <chuckles> Sonra birazcık daha kendime bir şeyler katarak üniversitede de dergilere olsun, işte bazı antolojilere olsun şiirler vererek kendimi geliştirmeye çalıştım.
Harika. Kitaplarınızdan bahseder misiniz lütfen?
Evet, tabii ki ikisini de yanımda getirdim.
Görelim şöyle.
Şöyle göstereyim.
Çok güzel, harika.
Dokunabilseydim Güneşe benim ilk kitabım.
Ne güzel.
2018'de basımı gerçekleştirildi.
Hı hı.
Bu şu an elimde bulunan ikinci baskısı.
Ne güzel.
Kambur ise 2022 Temmuz ayında basımı oldu.
Hı hı.
Bu da ikinci kitabım. İkisinin de çok yanımda yerleri yani özel. Tabii ki ilk kitabım olmasıyla Dokunabilseydim Güneş'e ayrı bir anlam ifade ediyor benim için.
Ne güzel. Hı hı. Hı hı. Evet. Ne tarz?
Bayağı sırları var içimde yani iki kitabın da bana ait öyle.
Ne güzel. Çok güzel.
Açıkçası
Şiirleriniz ne tarz?
şiirler genelde duygu yüklü. Hani, şöyle diyeyim, bütün şiirler zaten duygu yüklü tabii ki de.
Hı hı. Evet. Ama duygusal,
Evet, daha çok böyle, insan ruhuna, hani, temas etmeye çalışan, yaşanmışlıkları anlatan,
hitap eden. Hı hı. Hı hı.
doğayla da alakalı çok şeyler var. Yani doğadan hissettirdiğim, ya da doğanın insanlara hissettirdiği esintileri, hani, serpiştirmeye çalıştım şiir kitaplarıma.
Hı hı.
İlk kitapta birazcık daha öyle var. Hani, Dokunabilseydim Güneş'e, çok böyle gezdiğim dönemlerde de yazdığım çok şiir vardı. Aynı zamanda gezmeyi de çok seviyorum. Totalde bir 16 ülke gördüm.
Ne güzel.
Ve onların çoğu şiirlerime yansıdı yani o gördüklerim.
Hı hı.
Kambur ise birazcık daha böyle, tamamen aslında güne, yaşanmışlığa, insanın gelmiş geçmiş, hani, yaşadığı, yani mutlu veya hüzünlü veya travmaları, onları biraz yansıttım. Birazcık daha hani, mesleğe başladıktan sonra bu kitap çıktığı için biraz mesleğin bende oluşturduğu şeylerin de etkisi burada çok var.
Hı hı.
Çünkü malum, hani, ilk şeyde de bahsettiğiniz pandemi döneminde de ben yoğun bakımda çalışıyordum yine.
Evet. Hı hı.
Covid sürecinde de, hani,
Evet.
sonrasında hani, yaşadığımız şeyler, kaybettiğimiz deprem olayları, gerçekten birçok şey yaşadık.
Yoğundunuz. Deprem olayları birçok etkiledi bizi.
Hani, zaten şunu diyorum, 2018'de doktorluğa başladım.
Tabii. Hı hı.
Doktor olduğumuzdan beri biz kendi arkadaşlarımızla konuşuyoruz.
Evet.
Sürekli böyle bir şeylere maruz kaldık.
Maalesef, maalesef.
Maalesef ki öyle oldu.
Üst üste geldi biraz.
O yüzden de, hani, dediğiniz gibi sağlıkçılar da burada hep genelde en önde oldukları için hep her olayda biz çalışan kısım olduğumuz için
Tabii. Hı hı. Hı hı.
benim, hani, o şiire dönük kısmımı bu taraf besledi.
Evet.
Şiirler biraz bunu hissettiriyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Tabii ki hani, okurları da dinlemek lazım. Hep şey derler, şiir onu yazana değil, onu okuyana aittir diye.
Ne güzel. Herkesin yorumu da tabii farklı oluyor.
Tabii ki, evet.
Etkilenme, algılaması farklı oluyor.
Aynen öyle, gerçekten öyle.
Etkilenme tabii farklı bir konu. Peki Kambur ismi nereden geliyor?
Kambur, aslında buna böyle bir şiiri yazmıştım.
Hı hı. Orada bir şiir mi var Kambur diye?
Yani arka kapağı Yok aslında.
Hı hı.
Mesela ilk kitapta öyle. Yani bir şiirin ismi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama Kambur'da arka kapağa koyduğum, mesela bir şiir yazdım o bir keresinde.
Hani Hı hı. Hı hı.
Sonra kitap olmaya karar verdiğimde dedim ki bu şiir arka kapakta olmalı yani bu dört artık şey, mısra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve nasıl Kambur'a verdim? Yani şiirlerin genel anlamda ifade ettiği kelime aslında o.
Hıı.
Dilerseniz arka kapağı okumak isterim şu an size.
Lütfen, lütfen.
Beli bükülmüş duygulara şahit olacaksınız. İşte tam şimdi.
Yerleşmişken bu kitap avuçlarınıza, varsa cesaretiniz atın zırhını kalbinizin ve çevirin sayfaları. Gücünü tartsın yüreğiniz, bakalım hangi şiirde kendinizi göreceksiniz diye.
A, ne güzel. Gerçekten öyle. Herkes kendini bir yerde görüyor, değil mi? Kendinden bir şey buluyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve şunu gördüm, yani kambur, yürekler de kamburlaşırmış diye. Yani burada aslında birçok yüreğin artık, yüreklerin diyeyim,
Hımm. Evet. Hı hı.
duygulardan da kamburlaşabileceğini artık, beli bükülebileceğini, bazen yorulabileceğini ve o yorgunluktan dolayı, artık duygu sınırını da, hani, bazen bir nokta olur ya, hani, çok bir şey hissedersiniz, çok yoğun yaşarsınız, sonra artık hissedemezsiniz.
Tabii. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Yani ne iyi ne kötüdür. Bir hissizlik oluşur. Ben bunu birazcık kamburluk olarak açıklıyorum yani kendi adıma.
Bir yük gibi de oluyor biraz, değil mi?
Efendim?
Yük gibi de oluyor, biraz yük oluyor sanki gibi.
Evet, evet. Hani, onlar artık sırtta oluyor ve biraz yüreği büküyor.
Doğru.
<chuckles>
Doğru, kesinlikle. Peki, iyi bir yazar olmak için hangi özellikler gerekir? Yazarlığa başlamak isteyenlere tavsiyeniz nedir?
Şöyle, öncelikle ben şunu düşünüyorum, yani şunu öneriyorum, hani, gerçekten bir kitap yazmak istiyorum diyenlere.
Hı hı.
Zaten bunu diyen insanlar da aslında buna sahipler.
Hı hı.
Yazarak, kendini rahatlatma ya da, hani, yazarak, kendisiyle karşı karşıya gelme. Çünkü çoğu insan mesela yazmayı sevmez. Daha çok kimileri başka şekilde kendini dile getirir.
Hı hı. Hı hı.
Eğer kişi mesela cümle kurmaktan zevk alıyorsa, kendini, hani, cümleleriyle, yazılarıyla ifade edebiliyorsa, ilk adımı zaten budur gerçekten.
Hı hı. İfade ediyorsa, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da gerçekten çok okuması gerekiyor. Ben de, hani, az önce dediğim gibi hâlâ kendime tam olarak şair diyemiyorum. Çünkü çok
Estağfurullah.
eksikler her zaman oluyor ve her zaman gelişmeye açık bir yol da var.
Evet.
Bu yüzden okumak da, hani, gerekiyor.
Siz Okumak son derece önemli çünkü hepimizi besliyor.
Gerçekten.
Yani ülkemizdeki okuma oranının da artmasını diliyoruz.
İnşallah, kesinlikle ben de bunu çok isterim.
Batı'da olduğu gibi ülkemizde de inşallah kitap okuma oranı yükselir. Bu son derece önemli bir konu. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Geleceğe dair güzel, hani, açıkçası, tabii ki planlarım, yapmak istediğim şeyler var. Şu an onu çok, hani, direkt kabataslak söyleyeyim, çok böyle dile getirmek istemiyorum.
Hı hı.
Biraz ulaşmak istiyorum.
Tabii.
Belki ondan sonra tekrar görüşürüz inşallah.
Tabii. Hı hı. Tabii, inşallah.
Hani, şairlik alanın yazarlık alanında da, ileride daha profesyonel olmayı tabii ki ümit ediyorum.
Hı hı.
Bu alana da yöneleceğim.
Hı hı.
Şu anda birazcık daha, hani, doktorluk mesleğim adına yoğunlaşma kararı içerisindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Orada, hani, uzmanlığımı alıp sonrasında yine kitaplarla haşır neşir olarak yola devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Tabii ki kısmet her şey.
İnşallah doktorluk kariyerinizde de çok büyük başarılar bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Gönlünüze göre olsun her şey.
<chuckles> İnşallah Nesrin Hanım, çok teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı acaba?
Tabii ki ben şunu söylemek istiyorum. İnsanların kendi, yani hiç kimse kendi duygularına, hedeflerine, istek ve hayallerine baskı uygulamasınlar. Gerçekten yapmak istedikleri şeye doğru sadece adım atsınlar, ilerlesinler diyorum. Pes etmesinler.
Hayallerimizin peşinden koşalım, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ve mücadele edelim.
Ve evet, öz güven de, hani, kendileri için çok önemli. Herkes kendine inanmalı diyorum ya açıkçası.
Evet, özgüven söylediğiniz gibi önemli.
Evet.
Girişimci olmak, cesur olmak, yoksa konfor alanınızdan dışarı çıkmazsanız, yani iş size gelmez, değil mi? Böyle altın tepsi üzerinde.
Konfor alanı, kesinlikle. O konfor alanını kırmak gerekiyor yani.
Evet.
Çünkü bu yollar, hani, kolay olmuyor.
Tabii.
Zorluklarla bazı şeylere ulaşıyor insanlar. O yüzden sabır ve azim çok önemli.
Evet, sabır, azim, çalışma bunlar çok önemli. Bizim kültürümüzde sabır böyle acı çekilen bir şey gibi gösteriliyor ama esasında o zorlukları aşmak için gösterdiğimiz çaba, verdiğimiz emek, yani bundan da keyif almak güzel.
Kesinlikle zevk alıyorsun.
Değil mi?
Bazen, hani, o yorgunluk, hani, o bir şeylerden feragat etmek sana güç katıyor.
Evet. Bir ızdırap gibi.
Gerçekten bunu hissediyorsun yani o süreçte.
Doğru. Evet, bizi güçlendiriyor esasında.
Kesinlikle öyle.
Tecrübeli oluyoruz, daha olgunlaşıyoruz.
Evet.
Bize bir şey katıyor esasında. Yani o süreçten de keyif almak önemli.
Kesinlikle çok haklısınız.
Evet, çok mersi.
Küçük bir not olarak şunu not düşeyim.
Tabii, buyurun.
Bu tabii program ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama aynı zamanda İstanbul'da imza günümden dolayı da buradayım.
Buyurun. Lütfen. Ne zaman, nerede?
15'inde yani yarın akşam Esenler Meydanı'nda, Esenler'de Dörtyol Meydanı'nda imza programı olacak.
Harika.
Bunu da belirtmiş olayım buradan.
Buradan da duyuralım.
Evet, tanışmak, görmek, merak eden insanlar için, okumak isteyenler için.
Evet, harika bir fırsat. Geniş okur kitleleriyle buluşmanızı öneriyorum ve diliyorum. İnşallah daha nice başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.